<laughs> Hayırdır? Niye gülüyorsunuz böyle? Gel dayıcım gel. Gel de sevgili pençelerimizin sanat eserlerine bir bak. Karşınızda Mavi Ay Türk Sporları Kulübü. Zamanın çocuğun kulübü de kendisi gibi darmadağan olmuş. Zarar, ziyan, yıkım ve kalleşlik. <laughs> en sevdiğim şeyler. Nasıl yani? Kızmayacak mısınız? Siz pençeyi bırakıp gitmeye kalkmasaydınız biz böyle bir şey yapmazdık. Hepsi sizin yüzünüzden oldu. Demek öyle küçük hainler. Pelin ve Bora pençeyi korumak için kendilerini riske attılar bu hareketleri sadece ödüllendirilebilir. Öyle değil mi? Bence de. Konuştu. Efsun Hoca konuştu. Konuştu. Konuşabiliyor konuşabiliyormuş demek? Elsu nece <laughs> konuşuyor? konuşabiliyormuş nece konuşuyordu? Elsu yanlış duymadık. Elsu yanlış duymadık. Elsu nece konuşabiliyor mu? Yanlış duymadık değil mi? Elsu nece konuşabiliyor? Elsu nece bu? Elsu nece sesi? Yanlış duymadık. Elsu nece sesi bu? Kesin! <laughs> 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 Neyse, asıl kahramanlarımıza dönelim. Dönelim sevgiliye. Onlar bu son yaptığı hareketle beni çok mutlu ettiler. Madem öyle, o zaman dileyin bizden ne dilerseniz. Düğü ve can numaralarını istiyoruz. Hani pençezen olmak istiyoruz.